Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir video hoş geldiniz. Bu iki videomda sizlerle beraber brawl Pass Plus'ımızı açacağız. Oradaki ödüllerimizi e, toplayacağız. Toplamaya da bilirim ama açacağız, yani beraber satın alacağız. Şöyle brawl Pass kısmına tıklıyorum. Bu arada arkadaşlar, almadan önce de kanala abone olup videoları unutmayın. E, kanalımın ana sayfasında da e, bir tane brawl pass vereceğim. beş yüz abonede onu da katılabilirsiniz. E, direkt ana sayfama gidin kanaldan. Kanalıma hem abone olun hem bu videoya like atın hem de o videodaki e, çekilişin şartlarını öğrenin. Orada denileni yapın ve Brawl Pass'e çekilişine hak kazanın katılmayı. E, şimdi şöyle bir ala basıyorum. E, diğer sezonda Brawl Pass Plus'la şeyi açabileceğiz mesela Chroma Kostümü var falan. E, şu anlık gene aynı ama elmas sayımız artmış gibi duruyor. Yani güzel elmas. Herhalde aynıydı, bilmiyorum. Ama Brawl Pass Plus almak her zaman için daha mantıklı arkadaşlar. Ee, hemen şöyle geçiyorum. iki yüz yirmi olandan alacağız. Brawl Pass Plus alacağız. Tümü anda yüz yirmi ünvan ve daha fazla yazıyor. yirmi kat değerli iki x'e Chroma kostüm. Şimdi iki yüz on dokuzun üstüne bastım. Evet arkadaşlar, artık hazırsınız. Satın alma işlemimiz açıldı. Tamam, basıyorum. Ee, Brawl Pass Plus açıldı. Anında da yüz yirmi yedi aldık. on altıya kadar geldi. Güzel. Şimdi toplayalım. Şöyle bin altın, bin mücevher, bin beş yüz mücevher, yeni rozet, bin güç puanı, bin altın, bin beş yüz altın, bin altın, yüz mücevher. Şöyle kredileri de toplayayım. Star hediye en son. Elmas, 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 mücevher. Şöyle. Maşallah. Kaç? Cici'de kaç olduk? üç bin üç yüz on mu? Aynen. Star hediyeden geldim.
Super rare.
iki yüz kart oldu.
Epic.
Destansı. Bonnie'nin ağlama emojisi. Şöyle.
Super rare.
Şöyle Ender. Yani
Rare.
Ender. Bir çık gir yapalım.
Super rare.
Süper Ender.
Rare.
Ender.
Rare.
Öyle Ender.
Güzel. Nice. Bütün ödüllerimizi de topladık. Cici'de de bin üç yüz ona kadar geldik. Güzel. Şuradan fazladan bir ücretsiz ödülümüz daha var. Tamam. Şimdi gelelim karakter fulllemeye. Bakayım fullleyebileceğim mi? altı, sekiz, dokuz, on, on bir. Geldi hocam. Kaç güç puanı kaldı? bin beş yüz. Bunu da fullleyebilir miyiz abi? Şöyle. dokuz seviye Janet oldu. Altında sıkıntı yoktu arkadaşlar. Güç puanında bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Neyse. Bu arada şeyi fullledim. Nerede o? Otis miydi? Otis neredesin lan? Hı, hiper şarj da varmış arkadaşlar bu arada. Hiper şarja göre maxlamıyorum ben. Genelde böyle yapıyorum ama ben öyle maxlamıyorum. Max seviye yaptım şöyle Otis'imi. Ee, bir de Janet'ı da altıdan dokuza kadar getirdik.
Flying high as a kite and ready to fight!
Son iki level sonra o da fullenecek. Şimdi maçımıza geçelim. Ne oynayalım? Hmm. Stu'yu bine doğru ilerleteyim mi? Ne yapayım bilemedim. Ne ya, Stu alayım. Süperstar olsun. Tek hesaplaşma. Halen sushi'ler var. Ödül olarak bende güzel olacak. Şimdi oynayalım. Evet kral. Oo. Çok yükü var hocam. Hocam çifte gider misiniz? Oo, bayağı tek attı. Büyük fark. Hemen şuradan tekrar oyna.
Hepsi çanta alacağım da. Heh. Güzel.
Spectacular stew. Nerd alert. I'm one lean meat.
Kardeşim ne tutuyorsun ya? Ne zaman ya? Tamam, yok yeter olmuş.
Put it for all the lonely
Arkadaşlar çok arada kalıyoruz ya. Ya yok, imkansız tutuyor daha. Hadi çok çok gidiyoruz.
This machine is not me.
Güzel. Yok kardeşim ya, şu bırakacağım. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, böyle videonun devamı için kanala abone olup videoya like unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.